Arkadaşlar merhaba, bilim etiği dersimizin üçüncü haftasındayız bu hafta. Her hafta yaptığımız gibi bir bakalım geçen hafta ne yapmışız, nerede kalmışız. Biliyorsunuz geçen hafta araştırmaların sunumundan, raporlaştırmasından bahsettik. Dedik ki bir araştırma, bilimsel bir araştırma ana hatlarıyla üç ana bölümden oluşur. Bunların biri ön bölüm, ikincisi gövde metin de deniyor buna. Gövde metin, ana bölüm, araştırmanın kendisi yani. Üç, arka son bölüm şeklindedir demiştik. Ön bölüm kendi içerisinde giriş kısmı yani. Giriş derken ilk sayfalar, başlık sayfası, ön söz, özet, içindekiler, varsa çizelgeler ve şekiller listesinden oluşur. Ana bölüm, gövde metin, asıl araştırma bölümü de kendi içerisinde giriş, yöntem, bulgular, özet bölümünden veya sonuç ve öneriler bölümünden oluşur demiştik. Giriş bölümünde problem, yani bu araştırmayı neden yapılıyor, neden ihtiyaç duyulmuş bundan, amacından, araştırmanın değerli olup olmadığından yani öneminden, bu araştırma probleminin cümlesini formüle ederken kabul edilenlerden, araştır yani varsayımlardan, araştırmanın sınırlılıklarından ve tanımlarından bahsedilir. Sonra dedik ki bir bilimsel araştırma nedir? Bilim nedir? Belirli bir sistem, sistemi olan, dolayısıyla bunun da aleni olduğu yani denetlenmeye açık olduğudur. Dolayısıyla yöntem bölümünde de araştırmanın deseni denen araştırmanın modeli nedir? Bu araştırmada kimden veri toplanacak? Evren ve örneklem. Neydi evren? Örnek üzerinden anlatalım. Bir araştırmada veri toplanacak veya anlamaya, açıklanmaya çalışılacak topluluğun veya nesnelerin tamamına evren deriz. Dolayısıyla çoğu zaman evrenin tamamından veri toplamak zor olduğu için bu evrenin içerisinden belirli sayıdayı örnek olarak alırız. Buna örneklem denir. Örneğin lise öğrencilerinin anlam, e, ne diyelim, lise öğrencilerinin algılama becerilerinde müziğin etkisi dediğimizde bunun sonucunda Türkiye'de lise öğrencilerinin anlama modelleri dediğimizde demek ki bizim evrenimiz ne? Türkiye'deki bütün lise öğrencileri. E peki bütün lise öğrencilerinin hepsinden milyonlarca belki gidip veri toplayabilir miyiz? Hayır. O zaman ne yaparız? Belirli sayıda bir örneklem, örnek seçeriz. Bu yapılan işleme örnekleme, Ortaya çıkan veri toplanacak gruba da, ki bu nesneler de olabilir değil mi? Örneklem adı verilir. Önemli olan bilgiye ulaşabilmek için toplanan örneklemin evreni doğru şekilde yansıtmasıdır. Aslında seçim dönemlerinde bunu çok görürüz değil mi? Durmadan anketler çıkar. Şu partinin oyu şu kadar, şu partinin oyu şu kadar. Veya işte reklamlarda bile en beğenilen marka, en, bunlar hep nasıl topluyorlar bunları? İşte bu yöntemle topluyorlar. Türkiye'de elli beş milyon seçmen var oy kullanan. Peki bu anket şirketleri elli beş milyona mı soruyorlar hangi partiye oy vereceklerini? Hayır. üç bin beş bin kişiye soruyorlar. Peki nasıl doğruyu bulabiliyorlar? Eğer o elli beş milyonu yansıtan bir örneklem oluşturabilirlerse, bundan neyi kastediyorum? Bu elli beş milyonun yaş ortalaması, cinsiyet, eğitim durumu, gelir durumu, yaşadığı şehirler, yüzde kaç, yüzde kaç. Bu örneklem de hep onu yansıtırsa sonuç yakın olacak. Evet, ikinci bölümde dedik araştırmanın modeli, evren örneklem, verilerin nasıl toplandığı, nasıl çözümlendiği, araştırmanın süresi, e, süresi gibi bilgiler yer alır. En sonda da neler bulunmuş bulgular, bunlar yorumlanır. Varsa sonuç, özet, değil mi, öneriler yer alır demiştik. Şimdi peki bu hafta ne yapacağız? Bu haftada bir araştırmayı nasıl yaparıza gireceğiz aslında. Birinci olarak bir araştırmayı yapmamız için, bilimsel araştırma olabilmesi için ne olması lazım? Problemin açık bir şekilde tanımlanması gerekir. Açık, anlaşılır, kapsayıcı. Örnek verelim. Öğretmen adayları öğrencilerin okula başlamaları hakkında ne hissetmektedir? Öğretmen adayları öğrencilerin okula başlamaları. Şimdi bu bir problem ama çok net değil. Hangi öğretmen adayları? Okula başlama derken okula başlama yaşları mı, günleri mi, yılları mı? Hangi öğrenciler, değil mi? Ne hissetmektedir derken tutumları mı, duyguları mı, değil mi? Demek ki ilk olarak problemin tanımlanması gerekiyor ve bunun da açık, anlaşılır, sınırları belirlenmiş olması gerekir. Daha sonra hemen araştırmaya başlanmaz. Nasıl başlanmaz? E peki belki de senin yaptığın araştırmanın aynısını bir sürü kişi de yapmış olabilir. Birincisi bu. İkincisi, peki bu araştırmayı yapacağım ben ama bununla ilgili daha önce yapılanlar var mı? Onlar ne bulmuş? Değil mi? Belki onlardan faydalanabilirim. Yani bir mutlaka önceki araştırmaları, yani buna ne diyoruz? Literatür. O konuyla ilgili literatürün araştırılması, taranması gerekilir. Ki bu problemin tam olarak tanımlanabilmesi için de literatür tararla, e, literatürün taranması gereklidir. Ne demek literatür taraması? İlgili kaynakları taramak. Neden yapılır? Yani araştırma yapacağın konuyla ilgili kaynakları taramak. Ne amaçla? Araştırılan konunun daha önce hangi yönleriyle incelendiği, hangi gelişmişlik düzeyinde bulunduğunu, problemin çözümü için hangi yönlerde ve ne tür çalışmalara gerek olduğunu, aynı zamanda senin araştırmanın da özgün, yani daha önce yapılmamış bir şey olduğunu da bu taramayla gösterirsin ve bütün bunları kurumsal ve pratik yönleriyle göstermeye yarar literatür taraması. Dolayısıyla literatür taraması veya kaynak taraması bölümünde araştırma amaçlarının kararlaştırılmasından önce yer alır. Hatta bir bilimsel araştırmada zorunludur. Evet, yani bir makale, bir bilimsel araştırmada literatür taraması olmayan bir bilimsel araştırma olmaz. Ancak diyor ki ilgili kaynakların çok fazla yer tutarsa, yani çok fazla yapılmış, bununla ilgili daha e, önemli olanları, daha önemlisi nedir bir araştırma? Ne kadar çok paylaşılmışsa, yani faydalanılmışsa ki atıf almış diyoruz değil mi? Yeni kavramlar getirmişse bunlara yer verilir. Eğer gerek varsa, çok birçok yönü varsa bu durumlarda ayrı bir bölüm halinde girişten sonra da uzun bir literatür taraması bölümü verilebilir. Demek ki ne yapılıyormuş? Problemi belirliyorsun. Sonra o probleme ilişkin, o konuya ilişkin kaynakları inceliyorsun. Literatürü taraş, tarıyorsun. Ve sonra bunu bir özet şeklinde sunuyorsun. Bunu yaparken araştırmanın amacı, çalışma grubu, ne zaman yapıldığı, veri toplama aracı, sonucunda ne bulunduğu bilgilere yer alır. Yani daha önceki araştırmalarda ne olmuş? Peki hocam buna nasıl ulaşacağız? Yani biz diyelim ki bir araştırma yapacağız. Az önceki öğrenciler diyelim, lise öğrencileri. E daha önce yapılmış mı, yapılmamış mı böyle araştırmalar? Bunları nereden bulacağız? Biliyorsunuz günümüzde artık bilgiye ulaşmak çok çok kolay. Eskiden bunlar için insanlar aylarca literatür taraması için kütüphane kütüphane dolaşıyorlardı. Başka illerdeki büyük kütüphanelere gidip araştırmalar yapıyordu. En zor süreçlerinden biriydi.
Ama teknolojideki gelişmeler bilimi de özellikle sosyal bilimler alanında çok kolay hale getirdi. Biliyorsunuz günümüzde bilgiye ulaşmanın en yaygın, en popüler yolu arama motorları. Bu arama motorlarına yazdığınızda konunuzu aslında onunla ilgili yapılan çalışmalara ulaşabilirsiniz. Ancak bu akademik bir çalışma olacaksa o zaman bu yeterli olmaz. Yani e, Wikipedia'dan veya herhangi böyle tırvırı birinin sitesinden falan alınan bir şey bir literatür olarak kabul edilmez. Bir şeyin literatür olarak kabul edilebilmesi için en az bir makale olması, sunulmuş bir bildiri olması, bir tez olması gerekir. Neden? Çünkü bu saydıklarım makaleler, tezler bir sürü konunun uzmanının, jürisinin, hakeminin denetiminden geçtikten, evet bu özgündür, bu bilimsel çalışmadır dedikten sonra ancak yayınlanabilir. Peki o zaman bunlara, yani akademik bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Bunun da çok basit yolları var. Örneğin Google Scholar, değil mi? Google'ın bununla ilgili bir bölümü var. Google Akademik. Yine artık günümüzde e-kütüphaneler, online kütüphaneler var. Yine ülkemizde TÜBİTAK'ın toplu katalog sistemi var ve yine YÖK'ün Türkiye'de yayınlanmış bütün tezlere, yüksek lisans, doktora tezlerine ulaşabilmemizi sağlayan bir veri tabanı var. Dedik ki bunlardan biri Google Akademik. Google Scholar veya Google'a Akademik direkt yazdığınızda karşınıza şöyle bir sayfa geliyor. Google Akademik sayfası. Burada bir konuyu ar- arattığınızda, burada örnek ne var? Sınıf öğretmeni adaylarının mesleğe yönelik tutumları diye yazdığınızda bakın görüyor musunuz? İşte geçen ders dedik ya, başlık, özet, anahtar kelimeler, onlar üzerinden kelime işlemciler size bu konuyla yapılmış akademik yayınları. Bakın bu ne? Google'ın akademik yayınlar araması sadece. Akademik yayınlarına ulaşabilirsiniz. Siz bir öğretmen olacaksınız. Bir konuyu anlatmadan önce herhalde sadece o ders kitabındaki yazan şeylere bakıp onu anlatmakla yetinmezsiniz diye umuyorum en azından. Çünkü dolayısıyla onu çocuk da okuyabilir. Örneğin sosyal bilgilerci Cumhuriyet'in ilanını anlatacağı zaman şuradan Böyle burada yazar da altlarda değil mi? Bakın alıntılanma sayısı falan. Üniversitesi, yayınlandığı dergi önemli değil mi? Hangi dergide yayınlanmış, hangi üniversitenin tezi olmuş. Bunlara bakarak yirmi sayfalık iyi bir makale bulup okuyarak hem kendinizi geliştirebilirsiniz hem de öğrencilere daha verimli olabilirsiniz. Evet. O anlamda da bu derste anlatacaklarım bilgiye ulaşma. Bir öğretmen herhalde herkes gibi Google'a yazıp bir bilgiye ulaşmaya çalışmamalı bence, değil mi? Biraz daha akademik, daha derinlikli, daha eleştirel, değil mi? Daha sorgulayan şekilde bilgilere ulaşmalıdır. Yine büyük üniversitelerin bununla ilgili veriye ulaşma, kaynağa ulaşmayla ilgili önemli e, veri tabanları var. Ankara Üniversitesi'nin mesela kütüphanesinde e-kütüphanesi var. Buradan da gördünüz mü? Anahtar kelime veya dergi veya konu seçerek istediğiniz konuyla ilgili makalelere ulaşabilirsiniz. Tüm bunların dışında bir de TOKAT diye kısaca e, isimlendirilmiş önemli bir devletin hizmeti var. Toplu katalog. Bu siteye girdiğiniz, girdiğinizde toplu katalog nokta gov nokta t r'a girdiğinizde Türkiye'deki bütün bütün kütüphanelerdeki, bakın dikkat edin, Türkiye'deki bütün kütüphanelerdeki kitaplara ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir alanla ilgili bir kitap aradın. Burada kütüphanede yok, bir yerde yok. Buraya yazdığın zaman o kitabın, o eserin Türkiye'nin hangi yerinde, hangi kütüphanede olduğunu görebiliyorsun. Sonra oraya ulaşıp o kitabı bana yollar mısınız diye kargo ücretini vererek cüzi bir ücret onu getirtebiliyorsun. Artık bilgiye ulaşmak bu kadar zor, bu kadar kolay. Dile biraz hakimseniz İngilizceye, İngilizce'de de Oxford'dan tutun da Cambridge'e kadar her üniversiteden yabancı dilde okuyabiliyorsanız her üniversitenin yayınlarına, kütüphanelerine ulaşabiliyorsunuz. Bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Yani bunun elli yıl öncesi bilim insanlarının yaptıklarının, verdikleri emeğin biz yirmide birini belki vermiyoruz bu teknolojik olanaklar sayesinde. Bir diğeri de neydi? Tez. Tez nedir? Tez lisansta da olabilir. Biz mesela lisansta da yaptık ben öğrenciyken Gazi Üniversitesi'nde. Lisans ve lisansüstü, yüksek lisans ve doktora da bitirme amacıyla e, özellikle doktora tezleri o kişiyi doktor yapar. Yani onun uzmanı yapar. Çalıştığı konunun uzmanı olarak kabul edilir artık. Çok derinlikli eserlerdir tezler. Özellikle doktora tezleri. Dolayısıyla bir konuyla ilgili derinlikli bir bilgiye ulaşmak istiyorsanız derinlikli, güvenilir, çok fazla denetimden geçmiş. Niye? Mesela benim tezim yaklaşık beş yıl sürdü. on on beş tane hoca ayrı ayrı denetledi onu. Bir tezin yazım sürecinde sürekli denetimi var. Bir de en son jüride beş ayrı hoca tarafından, beş ayrı üniversiteden, değil mi? Jüride bunlar denetleniyor. Bu tez yok nokta gov nokta tr, tez nokta yok nokta gov nokta tr adresine girdiğiniz zaman şuraya isterseniz şuradan seçerek aranacak anlamdan tezin adına göre mi, konusuna göre mi boşluğa yazdığınızda neyi bulabilirsiniz? Hatta mesela Mesut Özel'in tezini arıyorsanız buraya ismini yazıp aranacak alana yazar diye yazıp onu da bulabilirsiniz. Mesela benim Türkiye'de kamu istihdamında kayırmacılık ilişkilerin sosyolojik bir değerlendirmesi isimli doktora tezime buradan ulaşabilirsiniz. Nasıl? Türkiye'de kayırmacılık ilişkileri veya kayırmacılık yazıp şuraya konu seçerseniz muhtemelen çıkacaktır. Veya Mesut Özel deyip aranacak kelimede yazar adı diye aratırsanız yine ulaşacaksınız, ulaşabilirsiniz. Demek ki literatür taraması araştırma, bir bilimsel araştırmanın belki de en önemli hususlarından biri. Dolayısıyla bu önemli. Çünkü araştırmanın konusu, amacı, sınırlılıkları, yöntemi literatür taramasından sonra şekillenir. Birçok araştırmacı araştırmaya başlar, sonra konusunu belirlemiştir ama literatür taramasından sonra konusu şekillenir, değişebilebilir. Şimdi bu iki haftadır anladık, anlattığımız konuları somutlaştırmak adına size somut bir örnek göstereceğim. Biliyorsunuz ben sosyoloğum, sosyal bir sosyolojiyle ilgilenen bir bilim insanıyım. Bu benim son şu an yapmakta olduğum çalışma. Bakalım ana hatlarıyla. Neymiş çalışma? Bu ne benim dedik ya geçtiğimiz hafta etik olarak izin alınması gerekir. Her üniversitede sosyal bilimler ve pozitif bilimler, tıp etik kurulu, sosyal beşeri bilimler etik kurulu diye kurullar vardır. Önce araştırmanızın konusunu, ana hatlarını şimdi göreceğiz. İşte bu iki haftadır anlattıklarımız bunlara. Kısa bir bugün anlattığımız konuyu Kısa bir literatür taramasını hatta buraya sunarsınız. Ben şu anda afet sonrası depremi hem yaşayan hem de deprem sonrasını yaşayan biri olarak afet sosyolojisi, afet konusunda çalışıyorum şu an. Şimdi bakın ne yapmışım? Önce kısa bir literatür taraması vermişim. Bakın ne? İşte afetlerle ilgili sosyolojide bakın ta ne demişim? Sosyolojinin kuruluş dönemi sosyologları Comte, Durkheim, Weber'den biraz daha bakın bunlar bin sekiz yüzlü yıllar ta ne yapmışım? iki bin ikide değil mi? Afetler gündelik hayatta ve ilişkilerde görülmesi mümkün olmayan, gizlenen sosyal yapı ve süreçlerin yönlerini inceleme fırsatı sunmaktadır demiş Stallings diye kısa bir literatür taramasına burada bile etik kurula sunarken bile vermişim. Bunu ne yapacağım makalemde daha geniş bir şekilde alacağım. Sonra amacımı yazmışım. Değil mi? Problem yani. Dedik ya problem. Bu araştırmanın amacı yukarıda da belirtilen afetler gibi olağanüstü durumlarda toplumsal yapıyı ve ilişkileri anlama amacıyla sınırlılığımı da söyleyeceğim ama dedik ya öğrenciler tüm afet görenler mi? Hayır. Türkiye özelinde afet ve sonrasının Adıyaman örneği üzerinden e, her şeyini mi araştıracağım? Psikolojilerini, biyolojilerini? Hayır. Sosyokültürel, ilişkisel sonuçlarını ne olarak? Sosyolojik yöntem, kavram ve kavram setleriyle anlamaya çalışacağım. Çünkü benim yeterliliğim bu. Peki bu niye önemli? Sık rastlanan olaylar olmaması ve konuya ilişkin doğru uzamda ve yeterli çalışmaların sınırlılığı dolayısıyla literatüre katkı sağlayacağım diyorum. Neden gerek var? Kapsamımı yani sınırlılıklarımı söylüyorum. Ne diyorum? Bu araştırmanın konusu ve amacı konunun sosyolojik bir perspektif ve araç kavram setleriyle anlaşılmaya ve açıklanmaya çalışmasıyla sınırlıdır. Dolayısıyla konunun farklı disiplinler, siyaset, psikoloji, afet yönetimi gibi alanlarına giren kısımları bu araştırmanın kapsamı dışındadır. Gördünüz mü ne yaptım? Amacımı, kapsamımı. Sonra ne önemliydi? Yöntemim ne? Hangi yöntemle yapacağım bunu? Burada ne demişim? Özetlemişim. Yine literatürden yöntemle ilgili. Nitel çalışmayı neden tercih ettiğimi söylemişim. Başka yöntemim neydi? Kimlerden nerede veri toplayacağımı, verileri nasıl toplayacağımı, hangi soruları sormayı düşündüğümü, bakın değil mi? Buraya yazmışım. Yöntemimi de göstermişim. Böylece ne yapmış olduk?
Bir bilimsel araştırmayı örnekle de somutlaştırdık. Daha iyi oturdu diye düşünüyorum kafanıza. Evet. Şimdi ne yaptık bugün? Araştırma sunumundan bahsettik. Problemin tanımlanmasından ve daha çok literatür taramasından, kaynak taramasından ve bunun nasıl yapılacağından, nerelerin taranacağından bahsettik. Bunun da akademik bilgi kaynaklarından, akademik bilgiye ulaşma yollarından, Google Akademik'ten, kütüphanelerden, bunların toplu haldeki Türkiye'de TOKAD'dan, TÜBİTAK'tan, tez veri tabanından bahsettik ve bir bilimsel çalışma örneğiyle de bunu somutlaştırdık. Ben Twitter kullanıyorum, sosyal medyayı pek kullanmasam da sadece bilimsel araştırmalarımı paylaşmak için. Bu da benim Twitter adresim. Buradan yaptığım çalışmaları kafanızda zaten ne var? Her çalışmanın başında sadece şöyle iki yüz iki yüz elli kelimelik bir özeti var. O özette ne demiştik geçen hafta? Bu araştırma neymiş, neye amaçlamış, nasıl yapmış, ne bulmuşu iki yüz yarım sayfada anlatan, buradan bunlara ulaşabilirsiniz kafanızda somutlaşması açısından. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik ama üzülmeyin, haftaya yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.